Partisi grubu adına İstanbul Milletvekili Sayın Gökan Zeybek. Buyurunuz Sayın Zeybek.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, iki yüz elli iki sıra sayılı kanun teklifi üzerine Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Görüşmekte olduğumuz kanun teklifinin birinci maddesinde bin dokuz yüz kırk dokuz elli bir yıllarında Adana Seyhan Nehri'nin taşkın sonucu taşmasıyla birlikte Adana'nın Seyhan, Yüreğir, Karataş ilçeleriyle Mersin'in Tarsus ilçelerindeki bir kısım köylümüzün uğradığı mağduriyetin giderilmesi adına bir düzenleme geliyor. Burada devlet su işlerinin yapacağı e, ihale yoluyla değil, hak sahiplerine buraların bedelsiz verilmesi konusunda Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir önerimiz olduğunu genel kurulun bilgisine sunuyorum. Salgın döneminde zor koşullarda yaşayan A K P'nin uyguladığı tarım politikası yüzünden on sekiz yıldır zaten varlıklarını önemli ölçüde kaybetmiş olan köylümüzün zaten bu durumda rayiç bedeli üzerinden satışa çıkarılacak olan bu gayrimenkullerini alabilmelerini de zor olduğunu belirtmek istiyorum. Bir konuda da ilgilileri buradan uyarmak istiyorum. Burada gerçek hak sahipleriyle belli dönemlerde burada ekme biçme eylemini gerçekleştirmiş olan, son zamanlarda bu alanda faaliyet gösteren kimi şahıs ya da tüzel kişilikler arasındaki ayrımı son derece dikkatlice yapmalarını öneriyorum. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak ve Adana milletvekillerimizle bu meseleyi yakından takip edeceğimizi belirtmek istiyorum. Şimdi ikinci maddede ise e, yeni bir düzenleme geliyor. Nedir bu yeni düzenleme? Karayolları, e, özel e, bütçeli kurumlara bunların kredibilitesiyle ilgili piyasadan yeteri biçimiyle iş yaptırdıkları müteahhitlerin borçlama, borçlanamaması sebebiyle Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın da artık on beş Mart iki bin yirmi tarihinden sonra ihalesi yapılmış, sözleşme, sözleşmesi bağıtlanmamış işlerle ilgili garantör olmasının yolu açılıyor. Devletin kamusal ve mal ve hizmetleri üretecek altyapı tesislerini yapması, finanse etmesi temelde iki model var. Bunlardan birincisi tesislerin hazine tarafından doğrudan finanse edilerek ilgili kurum ya da kuruluşlar tarafından yapılması. İkincisi ise A K P döneminde çok yaygın biçimiyle yapılan yap işlet devret ya da kamu özel işbirliği yöntemleriyle yapılmış olması. Yap işlet devret modeliyle yapılan e, kamu hizmeti yatırımlarına ilişkin kamuoyunda yüksek bir protesto ve karşı duruş vardır. Niye vardır?
K O İ şeklinde hayata geçirilen kamu hizmeti nitelikli projeler A K P döneminde özellikle son üç yılda garantili geçiş ücretlerinin hazine tarafından ödenmesi nedeniyle ilk kez geniş biçimiyle kamuoyunun dikkatini çekmiştir. Özel sektörün kullandığı kredilere hazine garantileri verilmiştir. Söz konusu hizmetlerin bedelleri üstelik yabancı para cinsinden verildiği için dövizdeki artışla birlikte hazinenin yani seksen üç milyonun üzerindeki yük daha da artmıştır. Şimdi bakın, projelere verilen talep garantilerini gelecekte kamuya olağanüstü yükler getirecektir ve bu yükler de gelecekteki bütçe üzerindeki baskıyı daha da arttıracaktır. Elinde yeteri kaynak olmasa da kamunun bu projeleri borçlanarak gerçekleştirmesi mümkünken iktidarınız tarafından kamu görünür biçimde borçlanmamakta ama köy projeleri ve yap işlet devret projeleriyle birlikte bütün bu yükler de hazinenin ve maliyenin üzerine yüklenmektedir. Burada siz devletin borçlarını gizlemenin bir yolu olarak bu projeleri uyguluyorsunuz ama gerçek yani mızrak çuvala sığmamaktadır. Fiyatların döviz cinsinden sözleşmeye bağlanmasının esas nedeni bu projelerin hayata geçirilmesi için gereken kaynağın yurt dışından döviz cinsinden kredi olarak getirilmiş olmasıdır. Yani yükleci, yüklenici şirket bu projeleri hayata geçirirken öz kaynakları yoktur ve öz kaynağı olmayan bu şirketler yurt dışından borçlanma usulüyle bunları getirmektedir. Şimdi Türkiye'nin en önemli kurumlarından bir tanesi olan Karayolları Genel Müdürlüğü bu durumda resmen Osmanlı'nın son dönemindeki Duyun-u Umumiye vazifesini işlevlendirilmiş bulunmaktadır. Dolar cinsinden alınan kredilerin dolar cinsinden ödenecek yükümlülükleri karşısında Duyun-u Umumiye görevi Karayolları Genel Müdürlüğü'ne verilmiştir. Sayın milletvekilleri, A K P döneminde yapılmış olan hazinenin borç üstlenmesine tabi <clears throat> kimi projeleri sizlere belirtmek istiyorum. Avrasya Tüneli, Kuzey Marmara Otoyolu, Kuzey Marmara Otoyolu'nun Akyazı kesimi, Kuzey Marmara Otoyolu'nun Kınalı kesimi, Osman Gazi Köprüsü, İstanbul-İzmir Otoyolu, Çanakkale-Malkara Otoyolu, Çanakkale Köprüsü, Ankara-Niğde Otoyolu. Bakın, yirmi iki milyar üç yüz altmış yedi milyon dolarlık yatırım bütçesi olan bu projeler için kamunun ödeyeceği bedel yirmi dokuz milyar iki yüz yirmi yedi milyon dolardır. Bunun içinde Ankara-Niğde Otoyolu için hazinenin, devletin ödeyeceği rakam bizim tarafımızdan da milletvekilleri tarafından da türlü uğraşlara rağmen maalesef öğrenilememiştir.
Değerli arkadaşlar, şimdi diyor ki kamu özel işbirliği yapılan projelerde zamanından önce bitirilemeyen işler kamu tarafından sözleşme feshedilirse ya da yüklenici firma bu yükümlülüklerini yerine getiremez ise bu getirdiğiniz maddeyle bu firmanın almış olduğu kredilerle ilgili bütün geçmiş süreçlerdeki risklerin tamamını Karayolları Genel Müdürlüğü üzerinden Ulaştırma Altyapı Bakanlığı'na, böylelikle de devletin sırtına yüklemeye çalışıyorsunuz. Şimdi aslında köy projeleri ve yapı işlet devret projelerini değerlendirecek olursak bunlar garantinin, garantisinin, garantisinin garantili sözleşmeleri gibi tanımlanabilir. Yani bir projeyi yapacak olan yüklenici firmaya, ki siz başlangıçtan beri bunları bütçe olanaklarımız el vermediği için, yeterli kaynağımız olmadığı için biz şirketlerin öz sermayeleri ya da bulacakları krediye güvenerek bunları yapacağız diyorsunuz. Ama gelinen noktada şu gözüküyor ki Karayolları Genel Müdürlüğü'nün ihaleye çıktığı bir projede bile uluslararası finans çevreleri Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en önemli ve en güçlü kurumlarından biri olan Karayolları'nın kefaletini yeterli görmemektedir. Şimdi bununla ilgili tabii şöyle bir değerlendirme yapmak gerekir. Madem ki bu projelerle ilgili hazine, devlet bu kadar yükün altına girecek, o zaman ben şimdi sizlere şu soruyu sormak istiyorum. <clears throat> Bandırma, Bursa, Yenişehir, Osmaneli yüksek standartlı demiryolu hattı inşaatı. Şimdi bakın bu ihale iki bin on sekiz yılında yapıldı. iki bin on sekiz yılında yapılan ihaleye on beş firma katıldı. En düşük değer iki milyar üç yüz yetmiş dokuz milyon T L. Sayın milletvekilleri, tekrar söylüyorum. üç Nisan iki bin on sekizde yapılan bu ihaleye en düşük teklif iki milyar üç yüz yetmiş dokuz milyon T L. Bakanlık ve hazine bütçe olanaklarım el vermediği için bu ihaleyi feshetti. İki yıl geçti. yirmi bir sekiz iki bin yirmi yılında meşhur beşli şirketten birine yirmi bir B usulüyle aynı iş dokuz milyar dört yüz kırk dokuz milyon liraya verildi. E madem ki bu şirketler yurt dışından para bulup getiremiyorlar, madem ki hazine her türlü risk üstüne alarak garanti verecek, o zaman açık ihaleli yaptığınız işleri neden iptal ederek siz yirmi bir B ile şahsa, firmaya özel işler veriyorsunuz? Bu bir. Yetti mi? Hayır, yetmedi. Başka bir iş daha var.
Ankara-İzmir yüksek hızlı tren hattı. Keşif bedeli on altı milyar dört yüz üç milyon T L. Herkes bilir, burada çok sayıda müteahhit milletvekili var. on altı milyar dört yüz üç milyon T L'lik bir iş açık ihaleye çıktığında yüzde yirmi beşin altında olmayan bir iskontoyla kesinlikle ihale edilir. Yani on iki milyarlar civarında bir bedel üzerinden ihale edilir. Açık ihaleye keşifleri hazırlanmış, yayınlanmış olan bu iş. Bakın bütün dosya bende var. İsteyen ihale kurumuna girip bu dosyaların aynısını indirebilir. Peki ne yaptı bu Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı? on iki milyar T L yapılacak olan bu demiryolu ihalesini gene herkesin çok yakından tanıdığı bir A K P milletvekilinin yakınına iki milyar yüz altmış iki milyon altı yüz bin avroya yirmi bir beyle verdi. Şimdi madem ki bizim devletimizin kaynakları bu kadar fazla, madem ki biz özel sektörün, yüklenicilerin bütün teminatlarını ve kredilerin altına garantinin garantisinin garantisini verecek kadar yasa getiriyorsunuz. Madem ki on beş on beş Mart iki bin yirmi yılında ihalesi yapılmış özel bütçeli kurumlar için getiriyorsunuz. Bu ihalede Nakkaş Başakşehir ihalesinden başkası değildir. sekiz milyar iki yüz otuz dokuz milyonluk ihalenin teminatını Ulaştırma Bakanı'nın üzerine yıkıyorsunuz. Niye? Çünkü söz konusu firma. Niye? Çünkü Adalet ve Kalkınma Partisi'nin neredeyse her beş işinden bir tanesini yapan firmanın uluslararası kredi kuruluşlarından yeterli finansmanı sağlanamadığı gerçeğiyle ortaya çıkıyoruz. E o zaman değerli arkadaşlar, yani bu ülkede yüz yıldır bir kurum geleneği var. yüz yıldır ihale geleneği var. Değiştire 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 ihale yasasını yani iyi diş ettiniz. Her türlü değişikliği yaptığınız halde yine de yaptığınız işleri yapacak e, süreci yönetemiyorsunuz. Buradan da kamunun üzerine, buradan da devletin kurumlarının üzerine, buradan da hazinenin üzerine seksen üç milyon üzerine ciddi yükler gelmektedir. Şimdi bir başka önemli kanun maddesi Evrensel Hizmet Kanunu. Şimdi değerli arkadaşlar, bir Mart iki bin yirmi pandemiyle ülkemizin tanışması, karşılaşması ve ülkemizdeki on sekiz milyon eğitim çağındaki, öğretim çağındaki gencimizin uzaktan eğitimle, E B A eğitimiyle baş başa kalması. Değerli arkadaşlar, bugün dokuz Mart iki bin yirmi bir, yani üç yüz yetmiş dört gün önce biz pandeminin süreciyle karşı karşıya kaldık. Bu yasa teklifini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirmek için siz on sekiz milyon gencin bir yıllık eğitim ve öğrenim hakkının ortadan kalkmasına, özellikle de Bu rakamları vereceğim. E B A'ya, E B A'dan yararlanan genç sayısı Eylül ayında, Eylül iki bin yirmi yılında bir milyona, yakın gelecekte de üç milyona çıktı. Yani on sekiz milyon öğrenciden E B A'dan yararlanan öğrenci sayısı maksimum üç milyon. Geriye kalan gençleri şöyle bir değerlendirin. Yoksul Anadolu çocuklarını, emekçi işçi çocuklarını düşünün. Özel ders alan zengin çocuklarıyla aynı sınavlara girecekler. sekiz ve on ikinci sınıflardaki çocuklar iyi koşullardaki özel ders alan, dershanelere giden çocuklarla birlikte aynı sınavlardan yarışma durumunda kalacak. Şimdi görünen o ki Evrensel Hizmet Kanunu ile ilgili iki bin on sekiz yılına kadar bizdeki rakamlara göre on milyar T L toplanmış bulunuyor. Bunun için harcanmış para bir milyar yedi yüz otuz dokuz milyon civarında. O zaman soruyorum, bu on milyar T L nerede? Evet, gerçekten soruyorum. Bu Evrensel Hizmet Kanunu'na gereğince kamunun topladığı bu on milyar T L nerede? Ha, yüz yirmi sekiz milyar doların nerede olduğunu bulamayanların on milyar T L'lik evrensel hizmet bedeli için toplanan paranın da nerede olduğunu tabii ki söylemesinin zor olduğunu belirtmek istiyorum. Şimdi burada önemli bir madde de devlet demir yollarındaki düzenleme, yedi ve sekizinci madde. Şimdi bakın arkadaşlar, iki bin on üç yılında, iki bin on üç yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne iktidarınız tarafından bir yasa getiriliyor. Tarih bir Mayıs iki bin on üç. Sevgili milletvekilleri, şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iki bin on yılından sonraki performansının düşmesi, ülkedeki milli gelirin azalması, kişi başına düşen dolar bazından milli gayri safi milli gelirimizin azalması ve ülkedeki yatırımların durmasının temel göstergesi. Deniyor ki bir Mayıs iki bin on üç yılında bir yasa geçiyor. Bu yasayla belli şartlar getiriyor Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'na. Bunları diyor hepsini yapacağız, özelleştirme yapacağız. Ee, bir takım kamunun yaptığı hizmetleri özel sektöre yapacağız. Taşımacılık hizmetiyle ilgili bir takım düzenlemeler getireceğiz ve beş yıllık süre öngörülüyor. beş yıllık süre. Şimdi bir Mayıs iki bin on üç, beş yıl geçiyor, bir Mayıs iki bin on sekiz. Şimdi bakın iki bin on sekiz yılı geliyor, hiçbir şey yapılamamış. Yeniden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir yasa geliyor. Bu yasayla diyorlar ki biz bunun süresini otuz bir on iki iki bin yirmiye uzatalım. Bugün günlerden ne? dokuz Mart. Bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu torba yasanın içinde Türkiye Devlet Demiryolları ve Türkiye Devlet Demiryolları e, Taşımacılık Şirketi ile ilgili getirilen düzenleme bu yasanın başlangıç tarihini bir Ocak iki bin yirmi bir olarak belirliyor. E bugün dokuz Mart. Arkadaşlar siz neredeydiniz?
Siz neredeydiniz bu yasanın süresinin dolduğunu, bu yapılan işlerle ilgili yeni süre uzatılması gerektiğini size hiç kimse söylemedi mi? Ha, niye söylemediler? Çünkü siz Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın yönetim kadrolarını İstanbul ve Ankara'da başarısızlığı tescillemiş kadroları buralara doldurduğunuz için bu kurumdaki evveliyatı da bilmeyen bu kadrolar işte size böyle e, süresi geçmiş yasaları gündeme getirirler. Başka bir şey daha var değerli arkadaşlar. Başka bir şey daha var. Ee, Devlet Demiryolları, Devlet Demiryolları'nın bu yetkiyle ilgili üç yıllık bir süre öngörülüyor. otuz bir on iki iki bin yirmi üçe kadar. Cumhurbaşkanı da süreyi uzatmak için on yıl süre öngörülüyor. Arkadaşlar, en geç Haziran iki bin yirmi üç yılında Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı seçimi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekilliği seçimlerinin yenilenmesi yapılacak. E, Türkiye'nin İstanbul ve Ankara gibi şehirlerden sonra da parlamentoda sizlerin o sıralardan kalkıp bu sıralara geçeceğini ve Cumhurbaşkanı'nın da Cumhur İttifakı'ndan Millet İttifakı'na geçeceği ayan beyan ortadayken siz neden on yıllık bir süre öngörüyorsunuz? Bu Cumhurbaşkanımızın süresi ne zaman bitiyorsa yasa teklifine de süresinin dolduğu günü getirmeniz gerekir. Burada da bir öngörüsüzlük olduğunu söylemek gerekir. Şimdi bir başka madde şu, o da o da bu Çanakkale bölgesiyle ilgili getirilen bir düzenleme. Alan kılavuzluğu hizmeti. Şimdi değerli arkadaşlar, Türkiye'de doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine bu milletin bütün fertleri Çanakkale Savaşı'nda şehit olmuştur. Ulusal Kurtuluş Savaşı'nda bütün illerimizin şehitleri vardır. Bütün bu coğrafyanın şehitlikle ilgili genel bir hassasiyeti vardır. Çanakkale'ye de bin dokuz yüz on beş yılının yüz yılı olan iki bin on beş yılından başlamak üzere bütün Türkiye'den turlarla insanlar gelip orada şehitlerimizi yad etmekte ve o manevi duygular içinde bir günü geçirmekte, oranın tarihini öğrenmektedir. Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, şimdi iki bin on üç yılında, tarih veriyorum, iki bin on üç yılında alan kılavuzları bölgede hizmet vermeye başladığında, yani sizin iktidarınız döneminde alan kılavuzluğu hizmetini alanda veren şirketlerin tamamı Fethullahçıydı. Tamamı. Yani bunların anlattığı Çanakkale Savaşı'nda, Gelibolu Destanı'nda ne Mustafa Kemal'in adı geçiyordu ne de Kurtuluş Savaşı'nı ya da Çanakkale Savaşı'nı yapan kahramanlar vardı. Bunlar bir takım tefrikalar üzerinden, bir takım hikayeler üzerinden kendi bağlı oldukları grupların ya da e, cemaatlerin kimi önderlerini yüceltmek için uydurma tefrikalarla insanlara bir Çanakkale anlatılıyordu. Buradan benim önerim şu.
Alan kılavuzluğuyla ilgili Danıştay'ın bir iptal kararı var. Bu konuyla ilgili e, Rehberler Odası'nın açmış olduğu bir dava sonucunda alan kılavuzları uzun süredir alanda hizmet veremiyorlardı. Şimdi madem ki Çanakkale Gelibolu'da bir alan başkanlığı oluşturuldu, bu alan başkanlığı burada hep alan kılavuzluğunu, yani bu alanın tarihini ve sürecini doğru bilen insanlarla bir çalışma yapacak. Ama arkadaşlar, sizden tek bir ricam var. İçinde Mustafa Kemal Atatürk geçmeyen, içinde yüz binlerce şehidimizin kahramanlığı geçmeyen, içinde seksen bir ilimizden gelmiş olan şehitlerin birliği ve bütünlüğünü kapsayacak konuşmalar yapmaktan yoksun insanları lütfen iki bin on üçte teslim olduğunuz gibi bugün de başka tarikat ve cemaatlerin orada cirit atmasına izin vermeyiniz. Kim bu topraklarda yaşamış olan tarihe sadık olarak bunu anlatacaksa onun aktarılmasının önemli olduğunu düşünüyorum. Bu kanunun bir değişik maddesi de e, yavru buzağı e, ve küçük kuzularla oğlakların e, belli bir yaşın altında kesilmesini engelleyen düzenleme. Bu düzenleme ile ilgili e, ben e, geç kalınmış bir düzenleme olduğunu söylüyorum. Türkiye'de hayvancılığı ve hayvancılıkla uğraşan çiftçilerin korunmasının çok önemli düşünüyorum. Bilgisizlikten, bilinçsizlikten e, ya da ekonomik kaygılar nedeniyle yapılan kimi yanlışların farkındayız. Burada üzerinde hassasiyetle durmamız gereken nokta şu: Trakya bizim açımızdan ari bölgedir. Trakya'nın ari bölge olması ile ilgili hassasiyetimiz devam etmelidir. Ari bölge sayılarımızı olabildiğince arttırmalıyız. Ama e, birkaç aylık yavru kuzuları ya da oğlakları veya e, buzağıları yakalandığı anda kesilmesiyle ilgili e, yanlışın düzeltilmesini çok doğru buluyorum. Bu konuyla ilgili ben komisyonun yakalanmış olan bu hayvanların karantina koşullarından sonra,
Buyurunuz.
teşekkür ediyorum Sayın Başkan, ilgilisine masraflar çıktıktan sonra tekrar verilerek ekonomik açıdan bir kayıp yaşanmamasının önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, Türkiye'de gerçekten çiftçilikle, tarımla ve hayvancılıkla uğraşan özellikle küçük işletme sahiplerinin artan yem fiyatları, artan girdi maliyetleri, artan lojistik ve nakliye giderleri yüzünden ciddi sıkıntı içinde olduğu bir dönemde bu maddeyle belki e, hiç olmazsa e, elindeki var olan değeri de ortadan kalkmasının engelleneceğini düşünüyorum ve e, genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Şahıslar adına Sivas Milletvekili Sayın Ulaş Karasu. Buyurunuz Sayın Karasu.